Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video ile birlikteyiz arkadaşlar yine. Evet arkadaşlar. Yalnız kurt oynayacağız bugün. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada sıra sıra başlayacağız. Yani silahları sıra sıra deneyeceğiz ve 5-0 yenmeye çalışacağız. Abi yenemiyoruz. 5-0 değil ama yani 5-4, 5-3, 5-2 yenebiliriz. Bu arada sağlam oyuncu geldi. Bizi çattı, kafamızı kırdı. Hayır, taramak da var arkadaşlar bu arada. Ben tarayacağım. Ne yapabilirim? Yani bir şey yoktur benim için. O her şey alıyor, ben alamıyorum yani. Bir dakika. Evet arkadaşlar, abi geldi abi. Abi, abi. Arkadaş. Oy arkadaşlar çok iyi aldık ha. Sonunda abicim var ya. Abicim gerçekten alamıyordum. Çok çok, çok dikkatli olmamız lazım. Uy işte 5. O geliyor. Arkalayacak, arkalayacak. Evet. Neredesin oğlum? Sesi şuradan alıyorum. Bak. Ah! Yanlış almışız. Abicim oha ikili vektör. Tarama lan. Bu arada arkadaşlar cam basmak yoktur. Gelme. Ah atma be. Ayıp abi ayıp. Canımız sıfır. Şurada. Gerçekten arkadaşlar var ya orada sıksaydım. Sıksaydım baksana canı da 78'miş. Can basmadım yani. Bassaydım. O kural yoktur. Yani olsaydı güzel olurdu ama bu arada arkadaşlar UMP geldi. UMP var ya. En sevdiğim silah UMP'dir arkadaşlar. Ve en iyi kafa attığım silah da UMP. Bir de M1887 yani pompalı. O da çok iyi yani. Arkadaşlar şimdi ben bunu burada bekleyeceğim. Kuracağız diyeceğim. Tamam. Abicim gerçekten ters tarafıma geliyor. Baksana abi bir de gülüyor ya. Sen bana mı güldün? Var ya sana bir bak var ya videoda olmasak var ya ben bunu parçalarım. Abi şu silaha bak ya. Şu silah Allah'ını seviyorsanız arkadaşlar baksanız bir. Gerçekten arkadaşlar kafa bile atamadık. Şu silahla oynadığımız için hareket çekti yani. Artık bitti yani. Kaybedeceğiz. Hiçbir şey demeyeceğim. Ve devam edeceğim. Kuralı bozmuyoruz bu arada.
Hadi bakın. Gerçekten arkadaşlar ya var ya, tam elimin ayarı değil yani. Elimin ayarı olmadığı için atamadım çünkü X-Men 8 uzak silahlar yani küçücük bir alanda uzak silah kullanılırsa yani olmuyor yani. Onun için arkadaşlar şimdi X-Men 8'den devam edeceğiz ve hemen geliyorum. Arkadaşlar bu arada iki harita var. Evet şu an devam ediyoruz. Arkadaşlar X-Men 8 neredeydi? Ya ne yapacağım? Buradaydı. Thompson ve Spas'ta kaldık. Arkadaşlar bu arada değişiyormuş silahlar, bilmiyordum. Spas'tan devam edelim. <clears throat> Konuşamadım. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Değişiyor ya, onun için şey yapamıyorum. İsterseniz ben bu arada çıksam. Neyse çıkmayalım ya. Bot bulduk bir tane. Öldüreyim. Gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel. Oğlum manyak mısın? Her neyse. Evet arkadaşlar. Spas'ta aldık yani. Spas'ta kolaydı benim için. Bakalım bir dahaki silahlarda nasıl olacak. Aa, Vektör geldi. Vektör arkadaşlar ikili yapacağız. Bunu da söyleyeyim yani. Vektör ikili olacak. Neredesin lan? Tararım seni. Gel bak. Oha! Oha! Yuh! Yuh! Bu ne lan? Nasıl kafa çekti? Böyle kafa mı çekebiliyormuş arkadaşlar?
Gel orada otur.
Arkadaşlar bu arada kardeşimin şeyi giriyordu. Bu da arkadaş oldu. Karşıma dedim videonun içine ettin yani dedim. Konuştu. Şu an bu da hareket çekiyor. Evet. Kafanı alayım ben. Geç. Kafanı alayım dedim. Ghost aldı. Arkadaşlar galiba hile, ben de anlamadım. Hile de olmuş olabilir. Ben de anlamadım. Yani bilmem, değişik değişik hareketler yapıyor. AK geldi bu arada, güzel. AK yani yakın silah da güzel oluyor. Bak mesela kafayı aldım. Gördüğünüz gibi AK'de çok iyiyim abi. AK benim en uzak silahta, yani uzak silahlarda en sevdiğim silahtır ve en sevmediğim silahlardan da arasındadır ama yani kafa da atabiliyorum yani AK'de yani. Bir dakika. Famas. Ay abi Famas deme. Ay. Famas deme abi, sen var ya Free Fire sen var ya. Ya Famas ne alaka oğlum? Onun içinde.
Kan kafana kırarım. <gasps> Yine aldı ya. Abicim adam bizi şeyle alıyor. Ghost. Var ya sen Ghost. Ghost. Her neyse arkadaşlar. Şimdi abicim lütfen güzel bir silah. Aa, çok güzel verdi ama. Gerçekten güzel verdi. Şu an güzel silah verdi. Arkadaşlar. Abicim. Bu ne ya? Bir daha kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü Archer'ı kullanmadığımız için bir daha kullanacağız. Arkadaşlar videomuz bu kadar olacak galiba, bilmiyorum. Gel sen bir. Bu arada 222 kafa atıyormuş. Arkadaşlar şimdi abicim M1887 biliyorsunuz. En iyi kafa atan silah. Bu silahtan daha iyi kafa atan silah yani görmedim ama UMP çok iyi atıyor. UMP'ye şey yapmıyorum. Abi bana. Atma atma, vurma vurma, oha adama bak. Tut. Tutmadı ya. Atma bak, Allah'ını seviyorsan bunu. Gerçekten bak. Çekil oğlum başımdan lan. Ay bu ne? Neredesin oğlum sen? Var git bas bozsa var ya senin içinden geçmiş. Bu da vatana millete hayırlı uğurlu olsun bu kafa. Arkadaşlar bu kafa vatana millete olsun. Arkadaşlar son el olduğu için arkadaşlar. Evet. Evet son elde ikisini kullanıyoruz arkadaşlar. Uy! Kafa gitti zannettim. Yemin ederim kafa gitti zannettim. Arkadaşlar bakın gitmiş ne almış. Bu arada arkadaşlar son el kit basabiliyoruz. Bak. Bu vatan millet için oynayacağım bu oyunu. Haydi bakalım. Gel. Arkamdan önümdeymiş. Önümdeymiş. Ben böyle kaybedeceğim mi? Ananı.
<laughs> Abicim ya. Arkadaşlar vatan millet <laughs> bakalım oturuk mu? Aa, ne? İngilizmiş lan. Alırım lan. Her neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Videomuzu beğendiyseniz abone olup ve like atabilirsiniz. Videoda biraz yanlışlıklar oldu, özür dilerim bu arada. Sonlarda biraz <laughs> Her neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Hadi bay bay. Allah'a emanet kalın. Görüşürüz.